Bugünkü konumuz inşallah cömertlikle alakalı olacak. Allah Celle Celaluhu Haşr suresi 9. ayette şöyle buyuruyor. Daha önceden Medine'yi yurt edinmiş ve gönüllerine imanı yerleştirmiş olan kimseler kendilerine göç edip gelenleri severler ve onlara verilenlerden dolayı içlerinden bir rahatsızlık hissetmezler. Kendileri zaruret içinde bulunsalar bile onları kendilerine tercih ederler. Kim nefsinin cimriliğinden korunursa işte onlar kurtuluşa erenlerdir. Ensar gerçekten cömertlik konusunda doruk noktasına ulaşmıştı. Mekke'den Medine'ye hicret eden mazlum Müslümanlara mallarının birçoğunu infak etmişlerdi. Yine Bakara suresi 3. ayette Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Onlar gayba inanırlar, namaz kılarlar, kendilerine verdiğimiz mallardan Allah yolunda harcarlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde Allah Celle Celaluhu tarafından kendisine mal verilip de o malı hak yolunda harcayana gıpta edilir diyor. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatına baktığımızda ondan bir şey istenildiğinde kesinlikle onun literatüründe hayır kelimesini bulamayız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde ey Ademoğlu, infak et ki sana da infak edilsin. Yine başka bir hadisin son cümlesinde veren el alan elden üstündür diyor. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh hayatına baktığımızda malının tamamını Allah yolunda infak etmiştir. Yine Abdurrahman bin Avf'ın radıyallahu anh hayatına baktığımızda bir seferinde 700 tane deveyi mallarıyla beraber Allah yolunda infak etmiştir. Bir insanın gerçek zenginliği onun bu dünyada yaptığı iyilikleridir. Allah Celle Celaluhu bizi gerçek zenginlerden eylesin inşallah. Allah hepinizden razı olsun.